Çekildi.
Bunaltıcı sıcakların başlamasıyla birlikte İzmir Kemalpaşalıların serinlemek için tercih ettiği Ulucak'taki su parkı en popüler mekanlardan biri haline geldi. Gençlerin eğlencesine ortak olmaya ne dersiniz?
Ulucak'taki havuza sadece Kemalpaşa değil, çevre ilçelerden ilgi var. Her gün 10-18 arası hizmet veren tesis Ramazan Bayramı'nın ikinci ve üçüncü günü açık olacak. Giriş 6-14 yaş arası 15, 14 yaş ve üzeri 25 lira. 0-6 yaşsa ücretsiz. Bu sezon Aquapark'a olan ilginin kendilerini son derece mutlu ettiğini söyleyen Belediye Başkanı Arif Uğurlu, serinlemek isteyen herkesi davet etti.
İzmir Büyükşehir Belediyesi keyifli bir vapur yolculuğuyla başlayıp Ege'nin serin sularında devam eden Yassıçağ'da turlarıyla İzmirlilere hem ekonomik hem de nitelikli tatil olanağı sunuyor. Haberi izledikten sonra